Şimdi edelim gene. Şimdi sizdeki fark şurada. Siz aldığınızı zannedensiniz. Dendi mi?
Yani.
Dendi değil mi? İşte sanıyorsunuz.
Hı.
Neden işte böyleyim? Niye böyle oluyor?
He.
Sorgunuz bu.
Evet.
Halbuki akıllı adam onu öyle söylemez. Neden böyleyim demez. Niye şaşırmaz ki? İlim çünkü sana nedenini söylüyor zaten. Sen diyor aynada gördüğün değilsin. Sen ama diyorsun ki aynada gördüğümsün.
Evet.
Senin savaşın zaten büyük. Nefsin senin efendin. Senin aklını, fikrini, kalbini nefsin kuşatıyor zaten. Zaten ilk hastalıktan insan hasta olduğunu benimseyecek değil mi? Hatırla. Bunun için ne lazımdı? Şuurlanacak. Şuur olacak. Taklit şuurunu hatırla. Bunlar oluşmadıktan sonra insan tedavi göremez ki. Zaten bizden istenen neydi? Yüce Allah Celle Celaluhu bize ne yardım ediyor? Bizim hakikatimizi ve kendi hakikatinden ne kadar uzak olduğumuzu gösteriyor. Bizden gösterdiği, istediği bu. Ama biz bunları idrak edecek şuurda değiliz. Neden? İşte hemen olsun. Bu hep nefsin güçlü oluşu. Varlığınız güçlü olduğu için diretiyorsunuz. O yüzden de bu hakikat kapısından geçemiyorsunuz. İşitiyorsunuz, kapıya bakıyorsunuz, şaşkınsınız ama içeri giremiyorsunuz. Sebep bu. Siz hemen istiyorsunuz. Halbuki şuurlanacaksın. Allah senin nefsinin kusurlarını daha çok gösterecek. Sen o zaman tabii daha çok göreceksin. Gördükçe eyvahlar olsun, eyvahlar olsun diyeceksin. Anladın mı? Eyvahlar, ben bu halde ölürsem bana ben yani zannediyorum Allah benden razı da değil ki demeye başlayacaksın. Sorgulayacaksın. Sonraki e, geçiş kapısı hastaneye yatma, tedavi görme kapısı. Siz ama ne yapıyorsunuz? Ya çok şaşkınım, niye böyle oluyor ki?
He.
Hani hemen ilaç versin. O Allah'a kolay. Topu da atıyor Allah'a.
He.
Ama Allah'ın istediği de öyle değil böyle.
O zaman patron hocası.
Anladım böyle yani. Biz de hakikatimizde ondan uzak olduğumuzu göstermesi daralmayacağız. Daralan kim? Nefis kardeşim. Nefis neden? Çünkü o kendince neydi? Allah'ın adamı.
Evet.
İnanış öyle değil miydi zaten? Aptal. İşte o zaman ne oluyor? Ben Allah'ın adamı değilim der mi bu şimdi?
Değil mi?
Demez. Kabul etmesini beklersen, yani düşünürsen kaybedersin. Düşünmeyeceksin. Teslim olacaksın. İlmi kabullenmek böyledir. Bunu da Allah'ın lütfu bileceksin. Saadatın himmeti bileceksin. Anladın? Bunu da yorumlayamayacaksın.
Aldım, kabul ettim, devam edeceksin. Çünkü neden? Bize neyi gösteriyor Allah Celle Celaluhu? Nefsimizi, içimizdeki hakikati gösteriyor. Bize demiyor ki şimdi gösterip de harikasınız diye. Demiyor, demiyor. Biz ama bu hakikat kapısından geçmediğimiz için şeytanın hakikat kapısından geçmiş olduk ya.
Hı hı.
Biz, biz zannediyoruz ki Rahman'ı duygularda kapıldık mı?
Evet.
Nefsin de esaretinde mi aklın?
Evet.
Bitti. İraden de onun peşine gidiyor. Geçtiğin kapı şeytanın hakikat kapısı. O tam tersini yapıyor. Sana sende, sen kendi başındayken, yani sen sendenken, siz sizlenken hakikatiniz bu. Sizin geçtiğiniz kapı hakikat kapısı değil. Şeytanın geçirdiği bir kapı. Orada da ne var biliyor musun? Harikasın. Maşallah. Ulan herkese Allah hidayet vermez. Bak sana vermiş.
Kusur onda, sende bir şey yok.
Bilmem ne, bunları size gösteriyor. Şimdi o hayatta sizin kendi dünyanızın içinde bunu yaşıyorsunuz. Orada bu yok ki. Orada siz bir Allah'tan uzaksınız yok. Bilakis Allah'a yakınsınız var. Zaten ölü kalpler. Yani Selim ve Emmare'nin hayatından bahsediyor şu anda. Sanmak üzerine, zan üzerine duruyor. Bu hakikatlerden insanlar niçin gücenir? Çünkü öteki hakikati kapısından geçmiş, şeytanın kapısından geçmiş. Orada ne var? Eminlik var. Orada ne var?
Ölçü var.
Orada bir sıkıntı yok ki. Orada her şey yerinde değil mi?
Evet.
Her şey yerinde orada. Her şey yerinde. Bir sıkıntı yok ki. Şerk, şüphe hiçbir şey yok. Emin. Gayet rahatım. İbadetim var mı? Bitti gitti. Dilimde konuşuyor mu? Harika. Ama burada öyle değil. Burada bize işte bak o kapıyı da gösteriyorlar. Yani hakikatimizi bize gösteriyor. Kim? Rahmanı ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu. Bizden zaten bildiğin hayatı, hayatın kaydı. Ben de benden bildiğim hayatım kaydı. Kaydı böyledir. E şimdi ne oldu? Aciz oldum. Şimdi muhtaç oldum. Kime? Allah'a. Öteki tarafa dön. Muhtaçlık yok ki kardeşim. Acizlik yok ki. Zaten işi bitirmişim. Eminleşmişim. Bir sıkıntım yok ki. O yüzden o tarafın insanında ahiret yok. Kabir azabı diye bir şey yok. İmansız ölme korkusu yok. Ama bu kapıya geçtiğin zaman var. <clears throat> O zaman zaten inanç budur zaten. İtikat böyledir. Böyle olması lazım. Korkacağız. Yaratıcıdan korkacağız. Ümitsiz olmayacağız ha. Ümitsizlik var mı? Yok. Neden? İyi ki gördük. İyi ki Rabbim bana bunu gösterdin diyebiliyorum. Rahatım. Ya bunları bana öğretmeseydi Rabbil Alemin, ya görmeseydim, sanarak, zanyarak, yani öteki kapıdan geçmişim. Kendimi adam zannediyorum. Öyle bir hayat sürüyorum. Başıma gelecekler kitaplarda geçiyor. Bunu en güzel Allah bilir deyip de geçiştirmeyin. Alimler o zihniyetin nasıl öleceğini, yani o zihniyetin nasıl öleceğini kitaplarda bildirmiş.
Tavuk gibi ansızın. Bu böyledir. Ama bu tarafta ehl-i sünnet itikadı olduğu için burada bir ümit var. Burada bir yardım var. Anladın mı? İnsanlar diyebilirsin bu taraftaki itikatta. İnsanlar Rabbimiz merhamet edecek. Sadat-ı kiramların himmeti bereketi olacak. Bak burada bunu söylemek basit, kolay ve gerçekçi sanmaya gerek yok. Ama öteki kapıda girmişler. Bunlarda bu itikat yok. Şimdi oradaki inancı anlatan birisi bunu anlatabilir mi? Anlatamaz. Orada anlatılacak nedir biliyor musun? Oğlum Allah bizi çok seviyor. Bak Allah bizi çok çok yani çok. Allah var mı? Var. Ama çok sevgisi varmış. Ama bak şimdi buradan bak bakalım. Çok mu seviyor ya? Çok sevdiklerine veli diyorlar. Yani ben diyorsun ki o tarafta biz veliyiz diyorsun. Allah bizi çok seviyor ne demek biliyor musun? Biz veliyiz diyoruz, veliyiz. Peki Allah seni veli yapmış aziz kardeşim. Ama sen harama nazar ediyorsun. Nasıl velisin? Sen güzel evler istiyorsun. Güzel kadınlar istiyorsun. Hep ferahlık istiyorsun. Sen nasıl bir velisin ya? Seni Allah çok seviyor ya. İsteklere bak. Peki veliler öyle mi yaşıyor? Yok kardeşim. Allah onlara dünyaları vermiyor mu? Veriyor. Ama onların kalpleri dünyada gezmiyor ki. İtaatte, taatte. Allah'ın dininde, hizmette. E bu kadar basit. İşte bu hakla batıl ayırmak çok farklı bir şeydir. Çok dikkat edeceğiz. Çok uyanık olacağız. Tamam? Yani değişeceğiz. Biz kendi inancımızı değil, bu gelen inancı peşine gideceğiz. Bunu aldıkça başarabilirsek Sadatların himmeti gerçekleşmiş olacak. Biz o zaman ne olmuş oluyor? Kendi inancımıza değil, buradan gelen ehl-i sünnet itikadını öğrenerek ona tabi olmaya çalışacağız. Taklidi şekilde sabırla devam edeceğiz inşallah.